Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki denememizin coğrafya çözümünü yapacağız. A kitapçığı, Sosyal Bilimler 6. soru, ilk coğrafya sorumuz. Aşağıdaki haritada 5 merkez numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu bölgelerin sıcaklık koşulları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci merkezin bulunduğu enleme göre düşük sıcaklık koşullarına sahip olması yükselti ortalaması ile açıklanır. 1 numara Himalayalar. Troposferde dikey yönlü bir hava hareketi vardır. Evet, Himalayaların tepe noktalarında sıcaklıklar daha düşük olacak. Buna doğru diyoruz. İkinci merkezin kış döneminde bulunduğu enleme göre düşük sıcaklık koşullarına sahip olması karasallık şiddetinin yüksek olmasıyla açıklanır. Evet, ikinci merkeze bakıyoruz. Kıtaların iç kesimlerinde okyanus etkisinden oldukça uzak yüksek enlemlerde soğuk bir bölge. O yüzden B şıkkı içinde doğru dedik. 2, 4 ve 5. merkezlerin sıcaklıklarının farklı olması üzerinde enlem etkili değildir. 2, 4 ve 5. merkez enlemden ziyade özel konum etkili. Çünkü farklı iklimler gözüküyor özel konumları, göreceli konumları itibariyle. O yüzden C şıkkı içinde doğru dedik. 4. merkezin 5. merkezden sıcak olması üzerinde okyanus akıntılarının etkisi vardır. Evet, İskandinavya bölgesinden bahsediyor. Bunun için de doğru diyoruz. 3. merkezin yıllık sıcaklık ortalamasının ekvatora göre yüksek olması güneş ışınlarının düşme açısıyla açıklanır. Şimdi güneş ışınlarının düşme açısı enlem demek. Ekvatora güneş ışınları her zaman dik ya da dike yakın açıyla gelir. Ancak 3 numara bir çöl bölgesidir. O yüzden buradaki sıcaklık ortalamasının yüksek olmasının biraz daha nemlilikle alakası var. Cevabımız E şıkkı olmalı. 7. soru 10. sınıf müfredatından tam bir bilgi sorusu. Bu özellikler aşağıdakilerden hangisinin sonucunda ortaya çıkmıştır? Aşağıda Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili bazı özellikler verilmiştir. Ege Denizi, İstanbul ve Çanakkale Boğazları 3. jeolojik zamanda oluşmuştur diyor. Yükselti ortalaması fazla olan platoların yer kapladığı bir ülkedir. Genç bir ülkeyiz. Akarsu vadilerinde ve kıyılarında taraçalara rastlanır. Evet, bunların sebebi çok net olarak epirojenez arkadaşlar. Kıtaların çökmesi veya kıtaların yükselmesiyle beraber deniz ilerlemesi, deniz gerilemesi oluşuyor. Transgresyon ve regresyon diyoruz. Akarsu vadilerinde ve kıyı taraçalarına rastlanır. Yükselti ortalaması fazladır. Çünkü çökmeler gerçekleşiyor dedik ya da yükselmeler gerçekleşiyor. Bunlar platoları kapsıyor. Ege karasının çökmesi sonucunda da zaten İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı oluşuyor demiştik. O zaman cevabımız epirojenez D şıkkı olacak.
Aşağıdaki haritada bazı kentler numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu kentlerden hangisinde çığ afetinin riskinin daha az olduğu söylenebilir? Çığ afeti demek karlı gün sayısının fazla olması, ayrıca yükseltinin fazla olduğu engebeli bir bölge demek. 1 numara, 2 numara, 4 numara ve 5 numara yükseltisi fazla olan bölgelerken 3 numara oldukça düz bir plato bölgesidir. O yüzden burada çığ riskinin görülme ihtimali daha düşük olmalı. Aşağıda iki ülkeye ait nüfus piramidi verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen özelliklerden hangisi birinci ülkede ikinci ülkeye göre daha fazladır? Önce piramitleri bir yorumlamaya çalışalım. Şıklara bakmadan önce. Birinci ülkeyi incelediğim zaman genç nüfusunun, daha doğrusu doğum oranının çok fazla olduğunu görüyorum. Yaşlı nüfusunun çok az olduğunu görüyorum. O zaman burası için ve insanların ortalama yaşam süresi de kısa, bakın 80'den sonra neredeyse nüfus sayım çok azalmış. O zaman birinci ülke için şuraya yazalım. Gelişmemiş bir ülkedir diyebiliriz. İkinci ülkeye baktığım zaman doğum oranları oldukça az, ortanca yaşım oldukça fazla, insanların ortalama yaşam süresi birazcık daha uzamış. O zaman burası da gelişmiş bir ülke olacak. Şıkları buna göre okuyacağım. Soruyu tekrar okuyorum. Buna göre aşağıda verilen özelliklerden hangisi gelişmemiş ülkelerde gelişmiş ülkelere göre daha fazladır? Ortalama yaşam süresi gelişmiş ülkelerde daha fazladır. Ortanca yaş gelişmiş ülkelerde daha fazladır. Nüfusun ikiye katlanma süresi gelişmiş ülkelerde daha fazladır. Yaşlı nüfus oranı gelişmişlerde daha fazla. Ancak kırsal nüfus oranı kesinlikle gelişmemiş ülkelerde fazladır. Çünkü gelişmemiş ülkelerde şehirleşme nüfusu oldukça düşüktür arkadaşlar. Oldukça kolay bir soru. Umarım yapabilmişsinizdir. Evet, bir izohips sorumuz var. Aşağıda bir yöreye ait topografya haritası verilmiş. Haritadaki verilere göre K ve L merkezleri arasındaki yükselti farkı, biz yükselti farkına derste ne dedik? Ekvidistans değeri dedik. Ekvidistans değeri dedik. Hangisinde ekvidistans farkı mevcuttur diyor şıklarda. Şimdi bir akarsu görüyorum. Biz demiştik ki akarsunun iki kenarındaki eğrilerin yükselti değeri aynı olacak. Burası 150 ise burası da 150'dir. 150 bir tane izohips geçmiş, daha sonra 250 olduğunu söylemiş. O zaman burası 200 olacak. 150, 200, 250, 300, 350, 400. K'nin yükseltisi 400 metre. L'ye bakıyorum 150, 200, 250, 300. L'de 300 metre. O zaman yükselti farkımız 100 metre olmamış.